Konuğumuz var. Tuğberk Çitilci bize katılacak bu noktada. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, sağlıklar dilerim.
Sağ olun. Şimdi isterseniz az önce detaylarını anlattığımız başlıkla konuşmaya başlayalım. KKM'de faiz tavanının kaldırılması bizim için ne anlam ifade ediyor?
Şu anda aslında ifade şu, piyasada ilave dolar talebinin oluşması istenmiyor. Bunun da ana stratejisi Merkez Bankası'nın uyguladığı liralaşma stratejisi. Ve buna bağlı olarak kur korumalı mevduatta faiz üst sınırının kaldırılması, dövize gidecek spot döviz tarafını engelleme, paranın lokal para birimi yani Türk lirasında kalması. Tabii bu ilk etapta pozitif olarak algılanırken getiri arayışında veyahut da getiri cazibesi anlamında Borsa İstanbul tarafında negatif bir yansıma yaratıyor. Seçim atmosferine girildiği dönemde risk algısında bir değişiklik var ve özellikle bu kur korumalı mevduat başta olmak üzere mevduat faizlerinin %30 seviyesine yaklaşması getiri anlamında Borsa İstanbul'a bir alternatif oluşturuyor. Bu alternatifin oluşturulması da yatırımcıların risk algısına bağlı olarak ve seçim anı ve seçim sonrasındaki döviz kuruna bağlı risk faktörlerini satın almak istemeyen yatırımcılar kur korumalı mevduatta varlıklarını değerlendiriyorlar. Kur korumalı mevduat tarafında bu faiz üst sınırının artmasına bağlı olarak seçim dönemine kadar kurdaki ufak düşük volatilitedeki yukarı yönlü adımlara bağlı olarak kur korumalı mevduattaki miktarında hızlı bir artış gösterdiğini görüyor olacağız diye düşünüyorum.
Peki size ben SPK'nın ilk halka arzlarda bireysel yatırımcıları eşitledi hamlesini de sormak istiyorum. Şimdi bu bireysel yatırımcının lehine bir düzenleme mi ve zamanlamasını da sormak istiyorum. Doğru bir zamanlamayla mı geldi?
Şimdi zamanlama tabii piyasa dinamikleri dikkate alındığı zaman da tartışılabilir ama halka arzlardaki bu hızlı momentumda ilk başlarda yüksek miktarlı lotlarla beraber yüksek getiriler, yani minimum %3 ve 4 tavan performanslı ve sonrasında hisse senetlerinin uzun dönemde çok iyi performans gösterdiği bir dönem oldu. Daha sonra özellikle fon talepleri ve yurt dışında kurulan fonlar üzerinden bu talepler artmaya başladığı zaman da bireysel yatırımcıya getiri anlamında çok cazip bir enstrüman olarak halka arzlar bulundu. Ekranda yüzdeler yukarı yönlü hareketler etti. Ama getiri anlamındaki bu pozitifliği lot miktarı negatif yönde almaya başladı. Çok ufak miktarlarda. Yani son halka arzlarda dikkate aldığımızda Bireysel yatırımcı bazında 500 lirayla 750 lira arasına denk gelecek tutarlar geliyor. Evet, getiriler çok yüksek montanlı ama küçük meblağlarda olduğundan dolayı bu bireysel yatırımcıları ve 4 milyonu aşan ve 4 milyon üzerinde kalan Borsa İstanbul'daki yatırımcı sayısını getiri anlamında çok cazip kılmıyordu. Uygulamada 250 milyondan 750 milyona çıkarılarak bireysel yatırımcının bir miktar daha korunması veyahut da eşitlenmesi anlamında, ama ben yine halka arzlar tarafında aslan payının fonlar tarafı veyahut da yurt dışı tarafında olmaya devam edeceğini düşünüyorum.
Biraz Borsa İstanbul'u konuşalım isterseniz. Şimdi 5000 puanın altında bir 2023 ilk çeyreği. Niye endeks tutunamıyor orada?
Evet.
Yani 5000'in üstünde.
Evet, şimdi ben de ilk çeyrekte 6500 hedef potansiyeli konusunda iyimserdim. Fakat yaşadığımız deprem felaketi sonrasında Borsa İstanbul'da özellikle negatif yönlü momentum daha ağır oldu. Bunu engellemek için kamu erki tarafından aşağı yönlü sınırlayıcı çok muazzam önlemler alındı. Fakat bu önlemlerin alınmasından sonra yeni kaynak girişi devreye girmediğinden dolayı yukarı yönde 5200 seviyesinde majör bir direnç oluştu. Ve seçime bağlı risk algısının değişmesi, Borsa İstanbul'da kur korumalı mevduat, mevduat, gram altın ve kripto varlıklar getiri anlamında ciddi bir alternatif oluştuğundan dolayı yukarı yönlü momentumda kaynak girişi olmuyor. Aşağı yönde de borsa yatırım fonu üzerinden varlık fonunun sağlayacağı veyahut da sağlama potansiyeli olan kaynak tarafında da özellikle son bir haftalık dönemde borsa yatırım fonuna kaynak girişi bulunmuyor. Bu kaynak girişinin bulunmaması da 5000'in altında o 4750-4800'deki dengelenmeyi sağlıyor. Geçmiş dönem fiyatları referans aldığımızda dip 4400-4500 seviyesinde ama bu seviyenin aşağısında değer tarafında bir aykırılık oluşmaya başladı. Çünkü şu anda değer yatırımcısı için Borsa İstanbul evet bir cazip ama fiyat tarafına bakan yatırımcılar açısından getiri anlamında cazip mi? Değil. Çünkü bundan bir ay öncesinde ultra negatif reel faize karşı getiri arayışında tek çare olarak görülen Borsa İstanbul'un şu anda gram altın, kur korumalı mevduat, mevduat, bitcoin ve otomobil başta olmak üzere fiziki mallara da dahil ettiğimiz zaman da alternatifler arasında listenin ilk sırasından gerilere düşmeye başladı. Dolayısıyla seçime de kısa bir süre kaldığı zaman da yatırımcıların seçim riski almayarak kur korumalı mevduatta kalma opsiyonunu ben daha optimal olacağını düşünüyorum.
Tuğberk Bey, 2022'nin sonunda borsadaki yükseliş, hani tabir doğruysa dar bir grup kaynaklıydı.
Evet.
Şimdi ne değişti? Düşüşte neler öne çıktı diye de sormak istiyorum.
Aslında bunu biraz genele yaygın bir ifade etmek gerekirse yukarı yönlü hareket sizin dediğiniz gibi dar bir kesimle oldu. Bu sefer de aşağı yönlü harekette yine o dar kesimle devreye girdi. Ve özellikle bankacılık sektörü tarafındaki satışlarla da birleşince o dar kesimdeki hareketi tetikleyiciler aşağı yönü devreden almaya başladılar. Aslında bir şekilde yukarı yönlü giderlerken sistemin içindelerdi. Şimdi de aşağı yönlü giderlerken de sistemin dışına çıkmış durumda. Kurumsal yatırımcı da seçim riskine göre hala bir anket potansiyelinde veyahut da siyasi anlamda bir strateji oluşturup 14 Mayıs sonrasında şu olur, buna göre borsada yönümüz bu şeklinde çok etkin veyahut da keskin strateji raporlarını devreye alamadıklarından dolayı kurumsal yatırımcı da sistem dışında kalıyor. Bireysel yatırımcı da evet 4 milyonun üzerinde Borsa İstanbul'da yatırımcı var. Ama yeni gelen yatırımcılar hep halka arzlara geliyorlar. Yani düşük sermaye ile yüksek kazanç elde etme güdüsünde ve bireysel yatırımcılar da endeksin lokomotif hisse senetlerine yatırım tercihlerini çok ön planda tutmadıklarından dolayı sistem 5000'in altında kalmaya devam ediyor. Ama 5000'in aşağısında da çok fazla kalıcı olma konusunda biraz soru işareti bulunuyor. Çünkü varlık fonunun basına yansıyan haberlerde oynaklığın çok yüksek olduğu durumlarda borsa yatırım fonu üzerinden alımlar gerçekleştirildiği belirtilmişti. İşte bu da piyasanın hep bir beklediği bir unsur. Yani kısa pozisyona yüksek miktarda geçileceği zaman da o 4400-4500 dip seviyesinde borsa yatırım fonu üzerinden kaynak girişi olup yeni yukarı yönlü bir momentum başlatabilir mi şeklinde de çok da hisse senedi payını azaltmadan bekle gör stratejisinde devam ediyor şu anda.
O zaman şunu da sorayım. Yani 2023'te 2022'den farklı bir görünüm vardı. Yani o yüksek hacimler yoktu. Gözlemlediğimiz özellikle yıl sonunda, yani geçtiğimiz yılın sonunu kastediyorum tabii ki. O yüksek hacimleri göremiyoruz. Devamı nasıl gelecek?
Şimdi devamı için kurumsal yatırımcının geri dönmesi gerekiyor. Kurumsal yatırımcı da şu anda seçim gündemi olduğundan dolayı seçim öncesinde hem kur beklentilerinde giriş seviyesini optimal görmediklerinden dolayı önce bir seçim sonucunu görecekler. Hani bizim bunu konuşuyor olmamız için 15 Mayıs'taki pazartesi sabahını görüyor olmamız gerekir diye düşünüyorum.
Peki, şimdi ben biraz seçim ve borsa ilişkisini de sizi bulmuşken konuşmak istiyorum. Yani bu konjonktürde değişen bir şey var mı yoksa beklentileriniz önceki yıllarla benzer mi?
Şimdi seçim dönemi ve seçim sonrası dönem olarak ayrıştırdığımızda şu anda Merkez Bankası'nın ve kamu erkinin etkin olarak uyguladığı bir liralaşma stratejisi var. Yani ilave döviz talebi yaratılması istenmiyor. Bu döviz talebinin ertelenmesi için de başta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olmak üzere kamu erkinde birçok adımlar atılıyor. Şimdi bu noktadan sonra seçimle beraber olası bir değişim olması durumunda heterodoks politikalardan ortodoks politikalara geçiş olacak mı, olmayacak mı? Ortodoks politikalara geçiş olduktan sonra kurun, faizin ve diğer makroekonomik dinamiklerdeki gelişmelerin para politikasını şekillendirmesi daha olası gibi duruyor. Çünkü şu anda dolar Türk lirasındaki tırnak içinde düşük volatilitedeki yatay bant hareketini enflasyonla kıyasladığımız zaman da kurun genelde enflasyon artı ülke risk primi, yani bir risk primi eklendiği tutar kadar yükselmesi gerekiyor. Ama liralaşma stratejisine bağlı olarak kur uzun bir dönemden beri düşük bir oynaklık bandında hareket ediyor. Burada ya enflasyon fiyatlaması hatalı veyahut da kur fiyatlaması hatalı. Zaten son dönemde kurun düşük volatilitedeki yukarı yönlü hareketinde de saha kotasyonuna yansıma potansiyeli daha etkin bir şekilde bulunuyor. Çünkü ihracat tarafında da yeni ekonomi modelinin seçime kadar desteklenmesi noktasında kurun yukarı yönlü hareket etmesi gerekiyor. Zaten kurda aşağı yönlü bir hareketi unutmak gerekirken yukarı yönde de çok sert bir volatilitede değil, ufak adımlarla ihracatı destekleyici bir şekilde yukarı yönlü bir hareket potansiyeli. Dolayısıyla ortodoks politikalara mı geçiş, heterodoks politikalarda devam veya ülkeye kaynak girişi olduğu zaman da bu kaynak girişinin içeride nasıl tutulacağı, o da eşittir paranın kira bedeli, yani faiz verilmesi gerekiyor ve o faiz verildiği zamanki durumda bu ekonomiye bir ani duruşa neden olur mu? Piyasa faiziyle Merkez Bankası'nın yakınsayacak faizindeki o geçiş sürecindeki hasar ne kadar olacak? Dolayısıyla şimdiden bunları söylemek biraz zor gibi gözüküyor açıkçası.
Peki son bir soru, küresel piyasaları da sormak istiyorum. İlk çeyreğin sonunda kazanan, kaybeden kim?
Kaybeden dolar, kazanan dolara karşı diğer varlıklar. FED'den Mayıs toplantısında 25 baz puanlık bir faiz artışı bekleniyor. Sonrası kritik. Bekle ve göre geçecek. Ama piyasanın bir yarı yarıya görüş ayrılığı var. Bir cenah diyor ki tepe faizi bulmaya yakın, 25'ten sonra bekle göre geçer. Ama diğer bir cenah da diyor ki Kasım Aralık toplantılarından ya birinde veyahut da ikisinde 25-50 baz puanlık bir faiz indirimine gider diyor. Hem FED'deki bu tepe faizi bulmaya yakın olma riski pozitif etkiliyor. İkinci olarak da küresel bankacılık sistemindeki krizin şimdilik batıracağımızı batırdık, ilave batırma işlemi yapmayalım, su üzerinde yüzdürelim algısı da endeksleri Ve özellikle dolar temasını aşağı yönlü çekiyor. Burada ana gündemimiz FED olacak. Bunun için de önümüzdeki hafta Cuma günü gelecek verilerin verisi tarım dışı istihdam beklenti 240 bin. Bakalım 300 binin altındaki veri gerçekleşmesi Fed'in faiz artışlarının başarılı olduğuna işaret eder. Zayıf dolar teması, Euro dolarda 1.10'ların üzerinde, S&P'de 4200-4250'li yeni bir yukarı yönlü boğaların ayılardan rol çalacağı bir piyasa görebiliriz diye düşünüyorum.
Çok çok teşekkürler Tuğberk Çitilci, yayına katıldığınız notlarınız için sağ olun, iyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim.